Merhaba arkadaşlar. Bugün çiçek saksı değişimi yapıyorum. Önce biraz açalım. Çiçeğimizi oturtturalım. Bu işlerimi normalde dışarıda yapmam lazım ama havalar yağmurlu olduğu için içeride yapıyorum. Böyle. Çiçeğimizi ektikten sonra birazcık da su dökelim. Böylece arkadaşlar. Bir ay öncesinde bu çiçeklerimi ekmiştim. Gördüğünüz gibi ölmüş diye üzülmüştüm ama yerini sevdiği için dal verdiler. Bunlar da kalınlaştı. Böyle arkadaşlar. Burada 4 çeşit kalonçoğumuz oldu. Hangi renkler çok merak ediyorum. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.